Herkese selamlar kızlar. Benim ayakkabı cennetimden selamlar. Şimdi bunları sizler için hepsini giymek istiyorum. Şöyle hepsini anlatacağım, göstereceğim. Bu arada bunların dışında çok daha fazla var ama inanın bana onları da çıkartmak nasip olmadı. Niye diyeceksiniz? Onları da çıkartırsam yerine yerleştiremeyeceğim. Bir dahaki seferde söz diğerlerini göstereceğim. Gelin bakalım, hepsine bakalım sizle birlikte.
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.
Herkese selamlar kızlar. Aslında ayakkabılarım öyle aman aman çok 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 aşırı derecede çok fazla yok. İnanın bana koyacak yerim olsa daha da fazla alırım ama bunlardan daha fazla iki büyük kutu var. Hepsini küçük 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 kutulara koymak yerine büyük kutular koydum. Büyük kutulara yerleştirdim. Şimdi şunu giymek istiyorum sizin için. Bunu yakın zamanda aldım. Bunu farmasi toplantım için almıştım. Ama giymek nasip olmadı koronadan dolayı bunu giymek istiyorum. Şöyle çok güzel bir ayakkabı. Bu arada benim ayak numaram 36 numara. Ay bu ayakkabı çok şık gerçekten. Aşırı şık. Bu da benim kilomu gösteriyor. Bu arada kendimi ilk defa hani böyle ilk vloglarımı çektiğim için kendimi böyle tek başına konuşuyormuş gibi hissediyorum. Çok tuhaf hissediyorum. Şunu hemen şeyini bağlayayım size çek. Hu hu giydim kızlar. Bakar mısınız? Çok şık durmuyor mu? Şöyle tam ortadan bantlı. Harika bir detay. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın bir de şöyle. Altın sarısı. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu arada ayağım şiş birazcık. Dışarıda çok dolaştık Mehmet Ali ile. Çok şık duruyor. Altın sarısı. Yani bu düğünlerde de normal toplantılarda da giyilebilir. Ev gezmelerinde de hani böyle kadın günlerinde de giyilebilir. Diğerlerini deneyelim. Hadi bakalım. Şu kırmızıyı giyeyim mi? Şunu giyeyim. Evet, bu çok güzel bir ayakkabı. Bu arada kızlar bir karar aldım. Ama bu kararımı yani alıp almama bile konusunda çok tereddütlüyüm. Yani aldım mı böyle bir karar, almadım mı onu bile bilmiyorum. Yani karar veremiyorum. Araftayım. Benim için önemli bir konu. Ve insanların işte el alem ne der diye bir laf var ya. Onunla da ilgili bir konu. Şimdi bir şeyler söyleyecek millet. Üzüleceğim, kırılacağım. Onu da biliyorum. Bilmiyorum açıkçası ne olacak. Karar veremiyorum tam anlamıyla. İnşallah hayırlısı olsun. Gerçekten bu konuda hani Aslında eğer bir karar değişikliği yaparsam sizlerin de düşünceleri neler olur diye çok düşünüyorum. Yani yalan söylemeyeyim. Ben de araftayım ya. Resmen arada bir seviyedeyim. Ne yapacağımı bilmez bir durumdayım. Ne o taraf ne bu taraf bilmiyorum yani. <laughs> Dümdüz gidiyorum. Hadi bakalım şu yeni ayakkabıyı göstereyim size. Bunu bir Instagram sayfasından aldım. Şöyle döndüreyim mi biraz? Bir saniye. Şöyle kızlar. Evet, bunu bir Instagram sayfasından aldım. Aslında çok şık duruyor ama hiç rahat değil. Çok yüksek bir topuğu var ve altındaki çok da sağlam bir şey değil. Ama şık duruyor mu? Evet duruyor. Şöyle gösterirsek. Değişik duruyor evet. Ve ben çok kilolu çıkıyorum. Normalde bu kadar kilolu değilim ha. Beni kameralar niye böyle gösteriyor? Anlayamadım nedenini. Hadi devam edelim. <clears throat> Benim kararım karşısında insanların yani ne düşündüğünü çok takmayan bir insanım ama düşün düşün hani iş daha çok çıkmaz hal alıyor ya, öyle bir noktadayım şu an. Ne yapacağımı bilmez durumdayım. Yani bir karar değişikliğine sizlerin tepkisi ne olur bunu da merak ediyorum. Yani beni destekler misiniz, yerer misiniz? Çünkü yani her şeyde bir temizlik sayfası olarak, arada kendimi çeken bir blog sayfası olarak her zaman eleştirildim de, sevildim de, yerildim de. Tabii ki de her zaman istediğin kadar mükemmel ol. Seni eleştiren insanlar sayesinde aslında ilerliyorsun. Bunun farkındayım yani. Hiç canınızı sıkmayın. Bunun farkındayım. Şunu giymek istiyorum. Çok güzel bir ayakkabı bu da. Kısa topuk, çok rahat ama birazcık büyük almışım. Bunu 37 numara almışım. Birazcık hani bu topuğa değme olayı var ya. Yani topuğun birazcık az alt kısmında kalmalı. Daha şık duruyor. Daha güzel duruyor. Bilmiyorum ya. Şöyle bir araftayım. Ne yapacağımı bilmez durumdayım. Ne yapayım kızlar sizce? <laughs> Bu kararımın izinden gideyim mi? Yani şu an açıklayamıyorum tabii ama ilerleyen zamanlarda belki de açıklarım, bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir bu siyah şeye de bakalım. Ayakkabıya da bakalım. Siyah ayakkabı. Çok tatlı. Bakın. Çok şık duruyor. Ama birazcık ayağıma büyük duruyor. Farkında mısınız? Ayağımla aynı seviye değil. Birazcık büyük. O yüzden güzel <laughs> durmuyor. Bunun aynısının kalın topuklusunun şeyini almıştım. Krem rengisini. Kayınvalidem bunu aldı elimden. Bunu götürsem bunu da alır. O yüzden götürmeyeceğim diyormuşum. Şöyle. Çok şık duruyor ama. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel değil mi? Ama bol. Büyük bana. Birazcık büyük.
Antep'ten aldım. Yani bunu hep giyiyorum. Soruyorsunuz bana, şöyle dolgu topuğu var. Gayet de rahat. Bunlarla temizlik yapılabiliyor. Bunu Limoya diye bir siteden almıştım. Şöyle. Ya bunun rengine bayıldım bittim. Bir de topuğu çok farklıydı. Hiç böyle bir terliğim yoktu. O yüzden aldım. Belki dışarıda da zamanla giyerim. Bunu Trendyol'dan aldım. Aslında en başta bu siyahı aldım. Bu siyahı çok kişi sordu Instagram sayfamda. Giydim bunu bayağı ben. Bu arada eğer şeyi sorarsanız buraya kağıtlar koydum. Haberiniz olsun. Bunu eleştirenler olacaktır eminim. İşte yemek masasına şey mi koyuyorsun ayakkabıma? Çok giyilmeyen ayakkabılar zaten de. Yeni aldıklarım da çok. Şu da kırmızı ayakkabı. Bunu bir Instagram sitesinden almıştım. Çok rahat. Bakın bunun da topuğu kalın topuk. Çok rahat ve çok da şık duruyor. Özellikle kotlarla çok güzel duruyor. Şunu, ay Allah'ım bu çok büyük bir pişmanlık. Bunu ben nerede giydim? Tahmin edin bakalım. İnce topuk, çok yüksek bir topuk. Hiç rahat bir topuk değil. Ve hiç rahat bir ayakkabı asla değil. Yani böyle bir topuk kesinlikle almayın. Hiçbir yerde yani günlük giyemezsiniz zaten de düğünde de ben giyemem asla. Düşerim ben bundan. Benim düğünlük ayakkabılarım şöyle olmalı. Bakın şu maxi topuk. Ben bunu çok seviyorum. Evet, bayağı 10 santime kadar yükseltiyor. Çok da rahat. Yani topuğuna göre çok rahat. Bunu ben kınamda giydim. Çok güzeldi gerçekten. Bunu da nişanımda giydim. Tabii o zamanlar bunlar modaydı kızlar. Ama yine de giyerim. Giydim de geçen teyzemin oğlunun düğününde giydim yani bunları. Çok da rahat. İnanın bana şu daha yüksek, bakın daha yüksek topuk, bu daha rahat. O derece söyleyeyim. Ha bu ayakkabıma, bu terliğime gelince bu terliğim gerçekten şık. Temizlik yapılırken giyilecek bir terlik asla değil. Evet, böyle nişanlarda, ev nişanlarında kesinlikle giyilebilecek bir terlik. Onun dışında terlik tarzında şeyleri ben düğünlerde giyemem. Ama temizlik yaparken tabii ki de giyemem yine. Kıyamam. Çünkü çok şık. Bunun Trendyol'dan aldım. Linkini isterseniz de bırakırım. Aynısının gümüş rengi de var. Bu altın sarısı, aynısının gümüş rengi de var. Rahat bir topuk değil. Haberiniz olsun. Rahat değil yani, hani onu da söyleyeyim. Bu benim gençlik ayakkabılarımdan. Bunu üniversitede Denizli'deyken aldım. Çok şık duruyor giydiğin zaman. Rengi ten rengine yakın. Birazcık daha koyu. Ne diyorlar? Vizon rengi. Bunu Grisland'dan aldım. 55 liraya mı 75 liraya civarında bir şey aldım. Şöyle bir topuk terlik, ev terliği olarak yine giyiyorum. Bu da rahat. Yani rahat bir topuk, dolgu topuk olduğu için çok rahat. Şunu ilk evlendiğim zaman almıştım. Bayram için almıştım.
Bayağı bir <laughs> yorulmuştum bunu giydiğimde. Bununla köye gitmiştim, düşünebiliyor musunuz? Bununla köye gitmek yani. Gittim anacığım. Evet, onu da yaptım. Şunu Show Boutique'den aldım. Show Boutique'de yine Instagram sayfaları var. Güzel. Güzel ama ben dolgu terlik istemiştim. Bundan gelmişti. Değiştirmek istemedim beğendiğim için. Yoksa ben bunun dolgu şurası olmayan, burası daha kalın olan terliğini istemiştim. Geçen yıl denize gittiğimizde giydim bunu. Bunun şöyle bağcıkları var. Onu da kutunun içine koymuşum herhalde. Çıkartmadım. Onun dışında başka hangi terliklerim, hangi ayakkabılarım var? Bu şu ve siyahı çok beğendiğim için bu kırmızıyı almıştım. Ama çok küçük bir topuğu var. Hiç giymedim daha. Yani altı tertemiz, <laughs> kalbim kadar temiz. Ama giyerim yani. Şunu. Bunu geçen yıl yine Greensland'dan mı aldım ben bunu? Evet, Greensland'dan aldım sanırım. Hiç hatırlamıyorum aslında nereden aldım. Bununla bir tane daha bir şey almıştım. İkisi indirimdeydi. Ben bunu parkta bile giydim. İtiraf ediyorum. Çünkü küçük topuk. Gayet de güzel. Nerede giyeyim? Anacığım her gün gezmeye de gitmiyoruz. Bunu yine bir Instagram sayfasından aldım ama hiç hatırlamıyorum. Bakayım. Ervan'ın butiğinden almışım. Bu da şık. Rahat bir ayakkabı. Günlük giyebilirsiniz. Şurası lastikli olduğu için çok rahat bir ayakkabı ama günlük bir ayakkabı. Evet. Bunu pazardan <laughs> aldım. Vallahi bakın bunu pazardan aldım. Çok ciddiyim. Çok da şık duruyor. 35 liraya aldım kızlar şunu. Yani 36 numarasını aldım. 37'sini aldım. İlk başta büyük geldi. Geri küçüğünü aldım. Küçük daha güzel. Küçük ayaklar her zaman daha şanslıdır. Evet, şunu söylemedim. Bunu ayakkabı delisiyim sayfasından almıştım ama çok ağır bir terlik. Yani almanızı tavsiye etmem, söyleyeyim. Çok ağır. Yani bunu dışarıda da giymem, evde de giyemem, hiçbir yerde giyemem. Şu altı resmen beton yığını gibi. Görüntüsü tamam güzel olabilir ama inanın bana onun yerine şunu tercih ederim. Yani o daha güzel. Bu tamam parlak falan ama asla. Bir de iç tarafını şu şeyleri ayağı mahvediyor. Yani kesiyor resmen. İz bırakıyor şu iç tarafları. Berbat yani. Görüntüsüne bakmayın her şeyin. Bunu nereden almışım? Bunu da Ervan'ın butiğinden almışım. Ervan'ın butiğinden bayağı şeyler almışım bu arada. Bunu giymişim. Şöyle güzel bir ayakkabı bu da. Bunu bir kere giydim. Ondan sonra bu arada şunu Hotiç'ten almışım. Haberiniz olsun. Gerçekten çok şık bir ayakkabı. Bu çok eski bir ayakkabı. Bu benim bekarımın ayakkabısı belli zaten. Ondan sonra şunu yine aldım. Geçenlerde linkini bıraktım bunu. Bu kotların altına çok güzel gider. Eminim şurası bantlı. 36 numarasını aldım. Bu da çok güzel. Çok güzel lakin bunun da birazcık şu şeyi alt yeri topuğu birazcık aşağıda. Mesela birazcık daha yukarıda olsa tam güzel olur. Tam topukun biraz üstüne duruyor yani. Tam duracak yerde durmuyor ama çok şık. Bunun aynı renginde bir de kıyafet aldım kendime. Mükemmel.
Böyle kısa bir elbise tarzı tunik olarak da giyebileceğim bir ürün. Çok şık. Gerçekten bayıldım buna. Bunu da yine Trendyol'dan aldım. Trendyol'da topuklu ayakkabı deyip bakabilirsiniz. Trendyol Milla'dan aldım yani. Markası bunun da Trendyol Milla. Başka Trendyol Milla olan var mı? Bu Hotich. Ondan sonra onun dışındakiler başka yerden zaten. Şunlar da şu Trendyol. Bu Trendyol mu? Yok, bu Trendyol değil. Şu Trendyol mu? O da değilmiş. Ervan'ın butiğiymiş. Heh, bu Trendyol. Bununla şunu bir almıştım. Evet. Böyle kızlar, ayakkabılarımdan çok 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 memnunum. Çok seviyorum. Hep bana soruyorlar işte topuklu terlikle temizlik yapılır mı diye. Benim de havam burada. Ben seviyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum terliklerle. Çok seviyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum kızlar. Öyle zaten biz bayanlar hep severiz. Bu ayağımdaki de burada yalnız. Çok severiz gerçekten. Yani niye almayalım ki? Ama ben istiyorum ki şöyle hani kare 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 duvarlar oluyor ya şeyler. Böyle ayakkabı koyma yerleri. Öyle yerlerden çok istiyorum kızlar. İnşallah ileride evim olursa, kiracıyız biliyorsunuz. Evimiz olursa öyle şeyler yaptırmak istiyorum. Hepsini tek tek böyle altlarını temizleye temizleye, altlarına kapitoneler koya koya böyle tek tek bir ayakkabı, çanta ve kıyafet odası ayrı yapmak istiyorum inşallah. Rabbim izin verirse. Çok güzel gerçekten. Evet ballarım, bu vlogumda bu kadar. Bu vlogumda sizlere ayakkabılarımı göstermek istedim. Ben topuklu terlik giymeyi çok seviyorum. Daha da bir sürü var aslında. Ama onları çıkartamadım. Düzenleyicilerin içini göstermem gerekiyordu takipçilerime. Bundan dolayı bunları da onların içindeydi. Ben tek tek bunları kutu koymak yerine düzenleyicilere koyuyorum. O kutuları da göstereyim mi size? Durun göstereyim. Böyle kutular bakın. Organizer Medine sayfasından, Instagram sayfasından alabilirsiniz. Organizer _Medine. Şöyle bakın. İçine bunu yerleştiriyorum. Şöyle bakın, kutu şeklinde koyup kapatabiliyorum. Üzerinde bunların içinde ayakkabılarım var. Tek tek düzenledim bunları. Üst üste böyle koyup güzel bir şekilde üzerlerine kartonları koyup yerleştirmeyi düşünüyorum. Ayakkabıları seviyorum. Ve gerçekten de mutlu oluyorum kendime bir şey aldığım zaman. En favori parçam burada kesinlikle bu. Onu da söylemek istiyorum. Hotice'nin bu ayakkabısı çok güzel. Rahat değil. Tabii ki de topuklu ayakkabılar çok rahat olmuyor. Birazcık da yüksek. Ama ben bunu farmasi toplantım için aldım. İnşallah olaylar biraz düzelsin ortalık. Şu korona falan düzelsin. İnşallah giydiğimde de yine story atarım sizlere. Kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni yeni gelişmeye çalışıyorum. Kendimi yeni yeni geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü hani evde şu an bir oğlum var. Eşim şu an işte. Tek başıma konuşmak bana çok tuhaf geliyor. İnşallah zamanla alışırım. Belki saçmalamış olabilirim. Bunun için çok özür dilerim sizden. Ama Beğenirseniz videomu, kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum kızlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Instagram sayfamın adı da yine YouTube sayfamla aynı Elifsweethome. TikTok sayfamda yine Elifsweethome kızlar. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın inşallah. Görüşmek üzere.